Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün Niloyalarım için ev hazırlayacağım. Böyle onlar için şirin mi şirin bir ev aldım. Hem de rengarenk. Böyle bahçemi hazırladım. Ve böyle tatlı tatlı çiçekler aldım. Hepsini böyle yerleştireceğim. Hemen hızlıca bunları böyle dağıtalım önce. Hop. Sonra bunlar böyle. Hop. La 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 la. Niloya ailesinin evini hazırlıyorum. Niloya ailesinin evini hazırlıyorum. Hop. Ay çok güzel olacak ya. Neyse neyse ben şu çiçeklerimi de halledeyim. Hop, misler gibi oluyor arkadaşlar. <laughs> Çok mutluyum ya. Şimdi çiçeklerimin yerlerini halledeyim. Sonra yerleştireceğim. Mobilyalarını daha yerleştireceğim. Çok işim var, çok. Neyse, bakın. Böyle duruyor. Hop. Ve son hali böyle oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle mobilyalarımı. Burasını böyle yatak odası yapalım. Ve şurası da banyosu. Hop. Bakalım şuraya da banyo. Duş yerimiz ve tuvaletimiz. Hemen hop. Dur bakalım. Şunu kapağını da açalım. Böyle. Çok tatlı oldu bence. Neyse. Bunu böyle koyduk. E, yatağımız burada. Yatağın üstünde şöyle hop. Birkaç tane çiçekle süslesek hiç de fena olmaz. Hop. Ee, heh. Şöyle bir taburem var. Masam. Sandalyelerim. Hop. Son olarak şöyle bir koltuklarımı dizelim. Mutfağa da koyduk mu? Tamamdır arkadaşlar. Hop. Televizyonumuz. Tezgahımız. Hop. Ve buzdolabım. Şimdi sıra geldi son dokunuşlara. Hemen şöyle bir tospiğimi baş köşeye almak istiyorum. Hop. Tospik orada. Bakalım bakalım. Şöyle Niloya yazılarımızı alalım. Hop. Çünkü burası Niloyaların evi. Bakalım başka. Hop. Bence çok da güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şuraya yerleştirdik mi? Bence çok da güzel oldu. Neyse. Birinci Niloya'mız. Hop.
İkinci Niloya'mız. Ay düşme. Hop. Üçüncü Niloya'mız. Ay, ayağı yamuluyor bunun. Şöyle bir destek alalım. Ve en küçük minik Niloya'mız. Onu da şöyle sandalyeye koyarsak tamamdır. Şöyle oturtturalım bir bakalım. Ve arkadaşlar Niloya ailesi tamamdır. Tam dört Niloya. Bir, iki, üç ve dört. <laughs> Bence evimiz hiç de fena olmadı arkadaşlar. Siz de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bizi takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.